Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Arkadaşlar bugün yanımda Halican var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün CoinFlip oynayacağız. Gördüğünüz gibi csgoduck.com'dayız. Arkadaşlar az önce de girmeden önce kazandık falan. Arkadaşlar bu sitede bedava şey veriyor. Bu referral siteye giriyorsunuz öncelikle. Size verdiğim şeyle böyle bir sayfa açılıyor. Ondan sonra buradan referral'a tıklıyorsunuz. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ondan sonra burada ben kendim girdim. Referans link. Buraya UZ, şunu yazıyorsun işte U Z G V U N yazıyorsun. Ben zaten altta şey yaparım. Bunu da linkini veririm zaten. Ondan sonra size bedava coin veriyor işte.
25 cent veriyor arkadaşlar.
Aynen 25 cent veriyor.
Eğer oyunda 10 tane oynarsanız o size 1 dolar da hediye olarak da verebiliyor.
Evet. Evet.
Yani droplar da düşüyor oyundan.
Evet. Oyunda mesela csgoduck.com şeyi alacaksınız arkadaşlar. Yanınıza, isminiz yanına.
Drop düşme şansı da var.
Her 50 kişi siteye 50 kişi girdiğinde bir item veriyor rastgele o 50 kişiye.
Evet. Biz şeyde banlı mıyız?
Aynen.
Baksana bir chatte hala.
Evet, ben biliyorum ben.
Banlıyız.
Bu arada biz de toplamda yani güvenilir açısından söylüyorum 66 dolar oynamışız.
66 dolar. Boru değil yani.
<laughs> 176 tane şey, hiç jackpot oynamadık. Jackpot'tan çok canımız yandığı için biz artık bulaşmıyoruz çok kolay kolay.
Hadi mesela bir tane girelim abi.
Şu an arkadaşlar şu kadar bütçemiz var. 70 cent. Hadi bakalım, Halican kapıyı kapattı. Bu 70 centi oynayacağız burada işte.
Az önce çektik biraz.
Kazanacağız falan. Az önce çektik aynen.
Bir baktım salonda oturuyordum.
Hadi bakalım. Şu 16 aynen.
Bir baktım arkadaşlar Emir böyle abi tane mi oldu?
<laughs> Neyse. Şu 13 cent'e gireyim. Kasa yaptım. Hadi bakalım. Yaklaşık 5 kere üst üste kazanıyorum. Hadi bakalım. İnşallah devam eder bu. TG
Bizde kanki easy. Aa.
kaybettik. Neyse, sıkıntı değil. Zaten video başlamadan önce kazanmıştık. Bir tane kendimiz açalım. 2 tane. 2 tane kasa hangisi?
Bir tane atıyor, birer birer atıyor. Yani daha rahat olur.
Tamam. Ay, 28 cent gösteriyor.
Ya hayır bu da.
Bakayım. Buradan yararlanarak açsak ne güzel olur aslında.
Hayır yine aynı yapamam.
14 cent attım. Team gelirse teröristlere.
Terörist.
Hadi bakalım, güveniyoruz Alican'a. Attık arkadaşlar.
Bana güvenmeyeceğine kime güvenecek?
Doğru. Hadi bakalım.
Biz daha bizde.
Video 2 dakika olmuş. Böyle en fazla bir 10 dakika falan olmasının civarı işte düşünüyorum.
Renderlayacağız arkadaşlar video.
Adam 12 cent işe attı. O kadar düşük atabiliyor mu ya?
Çok zor oldu.
Neyse.
Ya bu buktan yararlandı.
Tamam, kazandık.
Neyse bizim karımıza yani.
Neyse, easy. 5-7 çekeyim.
Çek abi. Yani. Sizlere nasıl çekiliyor ona göstereyim.
Ya aynen sitede. Şöyle arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Şey yapıyoruz.
Basıyorsunuz yani.
Öncelikle şu settings'e giriyorsunuz zaten isminizi.
Girdim hemen bir daha girsin.
Buraya get trade link. Buradan bana kim takas çekiyor. Zaten direkt açılıyor. Buradan CTRL veya direkt kopyala diyeyim.
CTRL
Buraya kopyalamadım. <laughs> Abi ya.
Komedi.
Nice. Good job hocam. Buradan CTRL-C veya kopyalayıp buraya CTRL yapın.
Yine oldu.
Bunu dediyse arkadaşlar üstünüze basmanız gerekiyor galiba deyince şey yaptım.
Basın üstüne. Hayır. Bakın şurada da geldi arkadaşlar, random 50 kişiye bir tane.
Site aynen. Belki bize gelmiş bakalım. Bize çıkmamış, şanssızız. Size çıkar yani. Bizim şansımız ayrı, sizin şansınız ayrı sonuçta. Şuna basıyorsunuz. Send to Steam diyorsunuz.
Burada şey gelecek şimdi.
Ondan sonra aynen.
Trade gönderildiğine dair. Eğer o yazmasa göndermiyor.
Bak bu yazdıysa 10 saniye içinde geliyor.
Hemen sitemize geliyor. Bazen 5-10 dakika da olabiliyor.
Bazen 5-10 dakika sonra da gelebiliyor. Şöyle geldi arkadaşlar. Direkt hiçbir sıkıntısı yok sitenin.
Bazen geliyor geri gidiyor arkadaşlar.
Aynen.
Ticket yazdığınızda geri veriyorlar.
Aynen.
Botta çok 1000 kişi oynuyor yani. Sitede 1000 kişi.
Aynen. Şunları sıfırdan kazandık bu arada. Daha envanter var da takas banları var. Hadi bakalım. Umarım fan sesi gelmiyordur.
Yeni yeni gelmeye başlıyor.
Evet. Aynen.
4 tane şeyimiz var, onunla da oynayalım.
4 tane şeyimiz var. Hadi bakalım. 0-1 ile geliyoruz. Tekrar kendim açayım. Hatta bu sefer 2 tane açayım.
Aynen 2 CT.
CT mi istiyorsun? Tamam.
Aynen tam tersi CT hocam.
CT bakalım. Umarım kazanırız. Arkadaşlar videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ha, geldi arkadaşlar. Kasaya kasa geldi.
Aynen.
CT gelecek bence.
Hadi lütfen easy. Ah neyse sıkıntı değil.
Aa, tüh be.
Videonun devamını gelmesini istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bu siteden de canımız yandı biraz ama işte
AWP solucan tane bir tanesi.
<laughs> atabileceğimiz kadar atacağız bakın. Şöyle 5 dolarlık loss, 2 dolar loss. 2 dolar diyorsunuz da yani bu 2 dolar değil yani.
Bu bizim bastığımız 2 dolar.
Site bunu düşük gösteriyordu. Bu aynen işte bu 12 TL diyordu yaklaşık.
Hadi bizim bastığımız 2 dolar. 3 dolar.
Aynen 3,5 dolar civarı diyordu. Site düşük gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Neyse. Sıkıntı envanteri var bu arada. Belki biraz
Arkadaşlar kasa ya. 2 tane kasa, 2 tane artıyor geriye düşüyor.
dur.
2 tane kasa.
Çekiliş yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an hani fazla <laughs> kitap kalmadı ama 28 saat kaldı ama yani katlayabiliyoruz, hani ne olacağı belli olmuyor. Çekiliş yapabiliriz. İki tanesini açayım. Ne istiyorsun? Allah.
143 dolara giriyoruz.
Bir de bıçak.
Kabul ediyoruz. Şimdi kazanıyoruz arkadaşlar. Bıçak çekiliş.
Gitmesin burada bu. Bıçağı çekiliş yapmam abi. 22 cent. Aha dur bir dakika.
Dur bekle.
Buradan yararlanmaya çalışalım.
City.
CT mi?
Bilmiyorum ki.
Az önce CT gelmedi. Kaybettik. CT gelelim.
Aynen şimdi City.
Hadi bakalım. Başlattık abi. Umarım kazanırız da video biraz da uzar. Tek item gelirse çok güzel olacak. Tek item geldi.
Çok güzel abi.
Hadi bakalım.
Hadi abi.
Umarım CT gelir, kazanırız. Easy kazandık.
Uf, çok güzel. Yine bu çekelim abi.
Aynen çekelim.
Yavaş yavaş böyle işte kâr ede de.
Aynen.
Dediğim gibi
Sitede arkadaşlar çok durduğunuz zaman kaybediyorsunuz. Biz Emir ben karşıdaydım, geldim hemen.
aynen. Aynen.
Emir abi atalım kazanalım dedi. Ben hiç sticker'ımız yok arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar aynen.
Akşamda 3 sticker yaptık. Ondan sonra ben iş yerinde işte karşıda işte tam 9 tane sticker kazandım yani. Hiçbir şeyim yoktu. Bir tane çöp itemim vardı o zaman. Onu katlaya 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 3 dolara yakın para kazandım.
Aynen 14 centlik eldiven kasasından katlamıştık. Ondan sonra arkadaşlar Halil'den katlamıştı.
Katlamıştık değil, ben katlamıştım.
Ondan sonra ben evde 3 sticker daha kazandım. 12 sticker oldu.
Yani 12 sticker de 15 sticker oldu.
12 aynen 15 sticker oldu.
Üçünü de kaybetmiş sonra sen basmışsın yanlışlıkla.
Ondan sonra kaybettik işte. Maalesef şansım.
CSGO Bubble'da oynamayın.
Aynen. CSGO Bubble hemen göstereyim arkadaşlar. Bu site hani scam değil fakat şey yani. Şimdi arkadaşlar siteye giriyorsunuz.
Senin botları da var yani.
Hani diyeceksiniz yalan falan filan. Yalan değil arkadaşlar. Kendim bizzat kendim araştırdım. Bu arada falan sesinden özür dilerim. Şimdi siteye giriyorsunuz.
Şunlar mesela bot arkadaşlar bakın.
Eğer site hayır bot falan değil, botla alakası yok. Mesela site sizi şey yapabiliyor. Scamleyebiliyor geldiğinizde. O zaman girdiğiniz tüm potları kaybediyorsunuz. Ama scamlemezse sizi site scamlenmiş oyuncu gelince hep kazanıyorsunuz. Hani burada sürekli üst üste kazanan insanlar da var. Hiçbir kere bile kazanamayan insanlar var. Biz de şanssız olduğumuz için yani o şey oldu.
Ay ikinci bak CT.
Hadi bakalım. Girdik hocam. O sıkıntı oldu bizlere.
Az önce de CT geldi, şimdi CT.
Bence oynamayın diyorum. Hadi abi. Oynayacaksanız da düşük oynayın. Hadi bakalım.
Easy.
Lütfen.
Ah be.
Neyse kaybettik. Bu videoda çekiliş yapamayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video uzun tutayım dedim de 7 dakika oldu. Yani 7 dakikada gayet uzun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay diyeceğim de <laughs> görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın.
Kanala like.
<laughs> Kanala like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.